Merhaba arkadaşlar, bugünkü çalışmamızı lastiklerimizle devam edeceğiz. Lastiklerimizin jant kısmını tamamlamaya çalışacağım. Toplu iğne alayım şöyle. Ben bir tanesini yaptım size örnek göstermek için. Şöyle toplu iğnelerimizle 4. sıradan 7. sıra arası 1, 2, 3, 4, 4. sıra 5, 6 ve 7. sıra. Şöyle toplu iğne ile işaretliyorum. 8'e böleceğim. Evet. 2 ilmek, 3. ilmeğin üstüne toplu iğne. Yine arada 1, 2 ilmek, 3.'ünün üstüne toplu iğne. 1, 2 ilmek, 3.'ünün üzerine 7. sırada toplu iğne. Yani şu iki toplu iğnenin arasında 2 tane ilmek kalıyor arkadaşlar. Bakın 1, 2, üçüncünün şu şekilde bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane toplu iğnem var. Şöyle dipten rastgele bir yerden giriyorum. Hemen şuradan çıkıyorum. İpimi çekiyorum ve toplu iğnemin olduğu yere batıyorum. 1, 2, hemen 3. ilmeğin üstünden çıkıyorum. Yine toplu iğnemin olduğu yerden batıyorum. 3. ilmeğimin olduğu yerden çıkıyorum.
Bu şekilde çizgiler oluşturuyorum arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Şimdi ipimi sabitleyeceğim. Şöyle birkaç yerden bata çıka bata çıka ipimi sabitliyorum. İşimi bitirdim. Çizgilerimizi oluşturduk. Şimdi arkadaşlar şu çizginin üzerindeki zincirimizi geçeceğiz. İpimizi alıyorum, aynı renkteki ipimi. Şöyle bir ilmek aldım. Bir zincir çektim. Şu ipim şimdilik böyle duracak. 1 2 2 ilmek alıyorum. Şöyle birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim. İpimi örer gibi şöyle çekiyorum ve kaydırarak diğer ilmeğimden geçiriyorum. Yine bir zincir çekiyorum, ilerliyorum. Birinci ilmeğim ve ikinci ilmeğim. Yine kaydırarak çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şu zincirleri çekerken çok sıkı zincir çekmeyin. Lastiğin şeklini bozmuş olursunuz. 2 ilmek aldım. Tığımın üstüne doladım. İlmek kaydırdım. Bir zincir çektim. Zincirimi çektim, kaydırdım. Bir zincir çektim. 2 ilmek aldım. İpimi doladım. Zincirimi kaydırdım. Bir ilmek çektim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum.
Sonumuza yaklaştık arkadaşlar. Şöyle bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle alıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Bakın şurada bir zincirimi çekiyorum. Tığımı çıkarıyorum. Şuradan karşı taraftan bakın şuraya şöyle geçiriyorum. Tığımı, ilmeğimi alıyorum ve ilmeğimi ilmek kaydırır gibi şuradan geçiriyorum. Ve buradan tekrar zincirimi çekiyorum. İpimi kestim. Şu başlangıç ipimle bitiş ipime şöyle bir düğüm atıyorum ve sabitliyorum arkadaşlar. Şu kalan ipimi de tığımı herhangi bir yerden batıyorum. Şu şekilde içeriden kaybediyoruz. Evet. Jantlarımızı tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi 5 tane lastiğimiz var. 4'ünü aracımızda kullanacağım. Diğerini jipimizin arkasında stepne olarak kullanacağız. Şimdi arkadaşlar aracımızın farlarını örmeye başlıyorum. Şu şekilde far öreceğim. Beyaz iple başlıyorum. 6 sihirli halkam. Sihirli halkamı yaptım. 6 tane ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halkamı kapattım. Belirleyici ipimi taktım. Bir sık iğne, bir artır yaparak turumu tamamlıyorum. Bir sık iğne, 1, 2, 3, 4. Toplamda arkadaşlar 12 ilmeğe ulaşmış olacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Arkadaşlar sihirli halka yaptım. Sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne yaptım. İkinci sıramda bütün ilmeklere çift batarak 12 ilmek elde ettim. 12 ilmek elde ettim. Ve üçüncü sırama geçtim. Bir sık iğne, bir artır, bir sık iğne, bir artır, bir sık iğne, bir artır. 3 tekrar yaptım arkadaşlar. 3 tekrardan sonra renk değiştireceğim. Şurada renk değişikliği yapacağız. Renk değişikliği yaparken en sondaki ilmeği tığın üzerinde 2 tane bırakıyorum. Rengimi alıyorum. Ve aynı şekilde bir sık iğne, bir artır, 3 tekrarda maviyle yapıyorum. Artır, bir sık iğne, bir artır, bir sık iğne, bir artır. Bir artır yaptım. Şimdi beyaz ipime geçeceğim. Beyaz ipime geçtim. Renk değiştiriyorum burada tekrardan.
Renk değiştirmelerde arkadaşlar tığımın üstünde sondan 2 ilmeği bırakıyoruz. Beyaz ipimizi koparmamıştım. Hemen şöyle arkadan çekiyorum öne doğru. Evet. 9 tane beyaz iple ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Şimdi mavi ipime geçiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Sıramı kapatıyorum. Şöyle ilmek kaydırmayla sıramı kapattım. İpimi kesiyorum. Beyaz ipimi de kesiyorum. Mavi ipimi de kesiyorum. Ve arkadaşlar şundan iki parça hazırlıyoruz. Aynı şekilde iki tane hazırlıyoruz. Farımızın arka kapağını hazırlıyorum. Sihirli halkamı yaptım. 6 sık iğne ile başlıyorum. 1 2 3 4 5 6. Halkamı kapattım. Birleştirdim. Bütün ilmekleri çift batarak 12 ilmek elde ediyorum. 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ilmek elde ettik. Bir sık iğne bir artır. Toplamda 18 ilmeğim olacak. Sıramın sonunda bir sık iğne bir artır. Bir sık iğne bir artır yaptım arkadaşlar. Toplamda 18 ilmeğim oldu. 3. sıradan 7. sıraya kadar 18 ilmekle devam ediyorum. Artırma eksiltme yapmadan 3 sıra 18 ilmekle devam ediyorum. 3 sıra örüyorum arkadaşlar 18 ilmekle. 3 sıramı ördüm arkadaşlar. Birleştirmemize geçiyorum. Birleştirmemizi yaparken şuradan batıyorum. Hemen karşıya. Bütün ilmekleri birbirine denk gelecek şekilde birleştirmemizi yapıyorum. Beyazımız 18 ilmekti. Mavimiz de 18 ilmek denk gelecektir. Yalnız kapatmadan önce içine biraz elyaf koyacağım ben. Siz de aynı şekilde yapın. Evet arkadaşlar, şu kadar bir boşluk var. Buradan içeriye elyafımı dolduracağım.
Şöyle elyafımı basıyorum içine. Çok da fazla doldurmayın. Evet. Şimdi tamamen kapatıyorum. Sıramızın sonuna kadar yine aynı şekilde sık iğne ile devam ediyorum. Bir ilmeğim daha kaldı. Batıyorum. Şöyle alıyorum. Bunu ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımı şuradan giriyorum. Bakın tığımı şuradan girdim. Bunu ön tarafa çekiyorum. Burada bir zincir yapıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Şunu içeriye alıyorum. Temizliğini yapıyorum. Evet arkadaşlar, farlarımız da hazırdır. Bakın şu şekilde iki tane hazırlayın.